Efendim, Koca Mustafa Paşa Sümbül Sinan Efendi yolculuğumuz sürüyor. Fatih'teyiz. Adım başı bir camiyle karşılaşıyoruz. Fatih zaten Osmanlı'nın efendim söyleyeyim eserleriyle dolu. Allah ecdadımızdan razı olsun. Şu anda da yukarı doğru çıkarken Kevser Hanım Camii'ni gördük. Oraya girdik. Bu caminin mimarı Mimar Sinan'mış. Bu cami-i şerif de az önceki Sinan Paşa Camii'nin iki katı büyüklüğünde. Efendim söyleyeyim. Gayet hoş, klasik bir tasarıma sahip. Camimizin giriş kapısı, müezzin mahfili, hutbemiz, minberimiz, mihrabımız, her camide olduğu gibi küçük kitaplıklarımız. Bu caminin de tavanı ahşap olarak kullanılmış. Ahşaptan yapılmış. Az önce de belirttim zaten. Yukarıda çok güzel hanımlara ayrılmış bölüm var. Çok hoş, aydınlık. Fatih'ten herkese selamlar.